Şimdi yüksek ihtimal bu videoyu açtınız, diyeceksiniz ki bu salak en başta ne diyecek? Benim de aklıma bir şey gelmedi, o yüzden gerçeklerden doğru gideyim dedim. Selam dostlarım, ben sınavdan çıkmış Şehit. Bugün sizlerle birlikte yine pazara gelmiş olan Destansı Rozet paketini açıp içinden çıkan karakter, ama artık bu sefer hesaplaşma gireyim dedim. Çünkü hesaplaşmada çok daha ilgi çekici, eğlenceli olaylar oluyor. Hani Barley çıkardım, savaş topu girdim, maç <laughs> yirmi saniye sürdü. Kim neden izledi bilmiyorum. O yüzden dedim ki çıkan karakterlerle hesaplaşma girer, bir maç kazanmaya çalışırım. Destansı Rozet paketi açacağım şimdi. Tom'da gördüğüm kadarıyla beş defa tıklarsan, bu gerçek değil tabii. beş defa tıklarsan Mortis çıkıyormuş kardeşim. dört, beş. Açtım. Mortis. Aa bak bir şey diyeyim mi? Çok iyi. Gerçekten hepsi çok iyi. Çünkü Emz'i de binleyeceğim. Emz'i bin kupa yapacağım. Yakın zamanda videosu gelir. İki tane epic pin olmuş oldu. Bayağı hoşuma gitti bu detay. Piper en sevdiğim karakterlerden biri zaten. O yüzden Piper'a çıkmış olması da çok güzel oldu. Şunu şöyle yapalım. Tamam. Bir de ne çıkmıştı? Bir şey daha güzel çıkmıştı. Aklıma gelmiyor şu an. Bir dakika. Bulduğumda ben oradan devam ettiririm. Ha hatırladım. Sandy'ye Epic Pin çıktı. O yüzden de mutluyum açıkçası. Sandy en sevdiğim karakterlerden biri değil. Fakat yani bin kupaya rahat kasabilecek skin'i olan bir karakter. Hoşuma gidiyor baya. Kusura bakmayın, Emz'le maça giremeyeceğim. dokuz yüz elli dört kupa bu akşam soygunda kullanırım sizin hatırınıza. Bir maç Sandy ile hesaplaşma girelim o zaman madem. Hesaplaşmaya girdik. Her yer mantıklı karakterlerle dolu. Bizim pek değil. Biz niye Sandy oynuyoruz ben de bilmiyorum açıkçası. Ama yani güzel pin. Mutlu oldum aç açtığım için açıkçası gerçekten. Şu Lantern Sandy'yi alacaktım. Selam reis, tamam hadi takım olalım. Ya hesaplaşma oynamayı bu yüzden sevmiyorum. Takım olmazsan oynattırmıyorlar. Takım olmayı da sevmiyorum. Reis bari ultimi sağlayayım. Eyvallah reis. Mid'deki Rosa final boss olacak değil mi? Bu arada önceki videoya gelen destek için çok teşekkür ederim. Bunun için gittim taş çektim. Param kalmamıştı, ölüyorum. Bugün sınavım iyi geçtiği için babam dedi. E, bugün bana telefon aldık bu arada. Teşekkür ederim şimdiden hayırlı olsun <laughs> yazanlara. Şu an onda oynamıyorum. Onun açılımını yarın yapacağım. Çünkü eğer o telefonu şu an açarsam biliyorum ki yüksek ihtimal bu gece bütün gün onunla oynayacağım. Gece bırakamayacağım falan filan. O işi hiç o topa girmeyeyim diye telefonu açmadım direkt. Bundan sonra da çok daha güzel kayıtlı olan videolar gelecek. Bu o, o anlama geliyor kısaca. Onu alırken babama dedim ki bana bir de bundan alsana deyip Google Play kodu gösterdim.
yirmi beş mi oldun? Öp bakayım elimi. Al bu da hediyen, al bakalım.
elli liralık. İşte seksen taş çektim. Tam on dokuz taşım vardı. Eyvallah reis. Şu midi atacağım şimdi Raza şey yapsın diye. Vur reis, tam ultini doldur. Kral adammış. İşte elli liralık kod aldım. seksen taş çekeyim. Destansı Rozet paketi videosu izlenir belki falan filan diye düşündüm. Niye bana karşı takım oluyorsunuz?
Amına koyayım, hadi yaşa hadi.
Zorlamak da istemiyorum ama zorlamazsam yüksek ihtimal hiçbir şansım olmayacak. Herkes dönüyor. Sanarsın bin kupadayız. Ne bu dönme?
Tamam, ultimi geri dondurmam gerekiyor. Mümkünse Shelly'den ultimi alsam hiç fena olmaz. Mid'de Primo'lar var takım. Çok çok tehdit edici benim için. Sen de çünkü gerçekten kendini savunamayacak bir karakter. Ve nasıl bu kadar alanda yedi kişiyiz hala bilmiyorum. Neyse ultimi sal, ultimi sal. Mid'de nerede olduklarını görmem lazım. Bu yüzden Damage Star Power çok daha iyi geliyor bana. Ne kadar millet öbür Star Power çok da... Az önceki kalp krizi dolu maçtan sonra e, Piper'a geçtim. Piper'a pin çıktığı için gerçekten çok mutluyum. Altın Piper alacağım. Tamam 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 takım. Altın Piper alacağım. Geldiğinde belki ona özel video çekerim. Çünkü altın karakterlerle çekilen videoları ben de çok izliyorum. E, zaten ben de benim bu kanalda amacım izlediğim şeylerin aynısını yapabildiğim kadar yapabilmek. Tabii ki ne bileyim unboxing challenge bilmem ne yapamıyorum. Yani biliyorsunuz on sekiz yaşındayım, işim yok. Para kazanmıyorum. YouTube'dan para kazandım yok. Sponsor yok. Niye beni bırakmıyor Colette?
Hadi yaşa, hadi göt.
Sponsor yok. Yani nasıl bulabileceğimi de bilmiyorum açıkçası. Yani Discord'dan şey ee, bu arada Brawl Pass çekilişi olabilir. Fast Track agalarım kodla çekiliş yapmayı düşünüyorlar kendi kanallarını geliştirmek için. Onu ben belki paylaşırım. Ona, onlara da biraz abone gelmiş olur. O kadar Rank otuz karakter ölüyor. Rank otuz karakterlerimin hepsi onlarla kasmış. Zaten bir tane kastım. Emzi de onlarla kasacağım bu akşam. dokuz yüz elli onlarla birlikte getirdim zaten. altı kişi kaldı bir yandan da. Yani onların da bayağı emeklerinin olduğunu düşünüyorum. Türkiye'de çok fazla otuz bin üç ve üçlü adam çok fazla yok. O yüzden onların da çok underrated olduğunu düşünüyorum. Mümkünse kanalını şimdi de açıklamaya bırakacağım. Destek olmak isteyenler destek olabilir ama bu Brawl Pass videosu geldiğinde zaten koşul her şekilde onları koyacağım için. üç kişi kaldı lan, ne oluyor?
Ha? Bana çay koy, çay.
Benim neden her maçım kalp kriziyle bitiyor bilmiyorum. Dedim ki bu bunun pinlerini şeyden almıştım, pazardan almıştım ama bunlarla oynamadım. Emz yerine bununla oynayayım dedim. Belki bir de Mortis'le oynarım hesaplaşmada. Hesaplaşmada Mortis oynamak aslında gerçekten zevkli. Kupa kasmak olarak değil, millete gidip ya abi yani nerede kalmıştım bilmiyorum. Vallahi Edgar'dan bıktım. Gördükleri ilk kişiye atlıyorlar. Yüksek ihtimalle Tomar yedi yüz elli üçtü. Bakacak mıyım? Asla. Umurumda mı? Hiçbir şekilde değil. Ama çok tilt edici ya. Hani karakterin ultisi kendi doluyor. Yani bu şey ee, Edgar böyle, Amber böyle. Hani eğer güçlüyse no, no skill olmamalı bir karakter bence. Atladığın anda zaten ölüyor. Çok saçma geliyor bana açıkçası. Bu Mortis çok pasif oynuyor. Yüksek ihtimal bunu öldürebilirim. Slow'u bastım ona ben. Öldü. Çok güzel. Tamamdır.
<sighs> İşte bu pinleri almıştım. Sonra o video yalan oldu. Videoyu editleyemedim bir türlü. Bu bunları pazardan aldım ben. Bu Sweat Drop ve bu kalbi. Sonra bu destansı pin paketleri gelmeye başladı. Onu alalım artık şuradan. Niye? Ya ben direkt Mortis'e geçeyim. Ben oynayamıyorum. Abi çok fazla primo var. Yüksek ihtimal çok yüksek kupada oynuyorum. Midrashlayayım mı? Bir delilik yapıp. Bir dakika. Buradan bir şeyler çıkarmaya çalışacağım. Abi yok, beni reisler etrafta her yer primo, niye beni arıyor? Mid'de üç primo falan var. Ya reis sal sal. Hala beni arıyor. Abi sal sal. Bak ağzına sıçacağım senin ama. Ne oldu, götüm götüm kaçtın şimdi. <laughs> Git primodur. <laughs> O zaman iki bin on sekize geri dönüp bolluk ve kıtlıkta bul gireyim dedim. Her yer primo, ben sekiz yüz elli kupada olduğum detayını unuttum. Yapacak bir şey yok. Safe oynarım artık. Umarım takım olurlar benimle. Vurduklarında ulti dolma olayı Bull'da da geçerliydi. O yüzden çok sorun çekeceğimi düşünmüyorum açıkçası. Umarım takım olurlar benimle. Yoksa gerçekten hiçbir şansım yok gibi. Bull'la ne yapabilirim burada gerçekten bilmiyorum. Mid'e girecektim. Mid'e giremiyorum. Mid'de bir Shelly var. Bolluk ve kıtlık gerçekten bolluk ve kıtlık olmaya geri döndü sonunda galiba. Sürekli tank vardı. Ben ultimi doldurayım. Eyvallah reis. Stomper alacaktım. Stomper almayı unutmuşum. Şimdi fark ettim. Kimse ölmüyor. Bu Primo ile takılmam gerekecek. Başka hiçbir şansım yok gibi. Açıkçası öbür Primo'ların yanına bu Primo girebilir. Ben de onunla birlikte girebilirim anca. Niye kızgın bastım? Keşke basmasaydım. Keşke Gülen bassaydım. Gülen'e bastım sanıyorum açıkçası. Aa, aa, o kimdi görmedim. Reis sen kimsin? Bu skin'i aldığım için o kadar memnunum ki bu arada. Yani yüz elli taşa aldım. Galiba daha indirimli seneye gelecek. Gittim. Bunu gördüğüm anda Migros'a gittim. Dedim ki aha sıçtık değil mi? Oha kaç primo kaç primo. Beyler. Beyler. Kaçın. Ya reis sal işte ya. Sen benimle takımdın en son beri. Stomper'ım olsa bir şansım olur. Abi her yer primo. Çok primo var. Bu ne bu ne bu ne bu ne? Ya reisler salın bari midde gaza öleyim. Bari koşmayın üzerime. Bu, bu ne bu ne?
Ölüyor amına kodum.
Hesaplaşma işte bak Primo'yu bir K yaptım lan diyenler var ya. İşte böyle yapıyorlar. Oyuncular bak. Frost ağzına sıçayım senin. <laughs> Gerçekten çok... Allah korktum. Tamam. Kökten köfte yağıyor. Lan ne oluyor? Ultimi doldurdum tamam. Bir dakika. Şansım yüksek ihtimal yok. dokuz Primo muyuz? Atmayın beni bir de. Lan selamünaleyküm reis. Birini öldürdüm, bir dakika dur bir dakika. Üzerime atlamazlarsa herkes kazanmaya çalışıyor, bir şansım olabilir. Başka herhangi bir şansım yok. Ultili Shelly var bir tane yanlış görmediysem midde. Onu bana salmazlarsa abi. Yani o kadar primo var. Shelly nasıl bana geldi? Of ya abi son alana kalmışım. sekiz yüz kırk dokuzdan düştüm. Öf.
Hesaplaşma gerçekten çok tilt mod. Yok abi yok. Gerçekten nefret ediyorum bu moddan. Neyse, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu video o kadar kötü olmadı açıkçası. Çıkardığımız pinler bayağı güzel. Neler çıkarmıştık bir daha geçelim üzerinden. Bunu çıkardık. Çok hoşuma gitti bu. Sonra bunu da çıkardık. Bu da bayağı güzel. Bir de Sandy... Aynen. Bir de bunu çıkardık. Bu videodan kazancımız bu oldu. Gerçekten güzel. Bu yüzden bayağı mutlu oldum. Bu video izlediğiniz için teşekkür ederim. Yarın A Y T sınavım var. Şans dilerseniz sevinirim. A Y T sınavından sonra telefonu elime alıp bayağı neredeyse iki günde bir belki günlük video atmaya başlayacağım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ben kaçtım.